Dur dur dur, sakın geçme. Kilolu olabilirsin, zayıf olabilirsin, burnun büyük olabilir, dişlerin kırık olabilir ya da sarı olabilir. Ya da boyun çok uzun, sırık olabilirsin ya da çok cüce olabilirsin. İnsanlar bununla dalga geçeceğini mi zannediyorsun? Evet, dalga geçerler çünkü insanlar kötü. Herkes senin gibi değil. Herkes senin gibi değil. Olamaz da. Ama sen bunları takıp dışarı çıkmıyorsun. İnsanların ne dediğine bakıp üzülüyorsun. Karşındakine bir bak. At hırsızı gibi ya. Hiçbir başarısı yok. Hiçbir başarısı yok senin hakkında konuşmaktan başka. Ona acı. Bunu nereden öğrendim biliyor musun? yüz otuz beş kiloydum. sekiz ayda kırk beş kilo verdim. Evet, biraz da olsa zayıfladım. Ama anladım ki insanların kötü kalbi benim kilomla alakalı değilmiş. O yüzden ben kilolu da olsam çok güzelim, zayıf da olsam çok güzelim, engelli de olsam çok güzelim. Sen de öylesin. Unutma ki hiçbir şeye sahip olamayan insanlar, hiçbir başarısı olmayan insanlar güzel insanları kıskanırlar. Kıskanıp egolarını tatmin etmeye çalışırlar. Unutma. Tamam mı? Hadi bunu beğen. Çabuk. Çabuk. <laughs> Her haline çok güzelsin.